Şimdi Soner. Soner etkili orta ama vuruş gelmiyor. Top dışarıda. Hızlı çıkmak istiyor ev sahibi. Çok süratli. Barış rakibinden sıyrıldı. Ceza sahasına girdi. Barış çaprazda. Arkadaşlarına baktı. Barış vurdu. Kaleci çıkardı. Karaçiç çıkardı. Ahmet Han. Ahmet Han'ın faul yaptığını belirtti maçın hakemi. Dakika yirmi bir. Sarı kart Ahmet Han. Maçtaki ilk kart bu. Topu aldı Metin. Uzun oynadı. Eze hareketlendi. Eze ceza sahasında. Eze yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemine itirazı, oyun sürüyor. Ceza sahası içi. Şimdi kale sahası. Penaltı. Karar elle oynama. Ve sarı kart. İtirazdan kırkıncı dakikada kart çıktı. Celil'e, Celil Yüksel. İşaret verildi. Süleyman geliyor. Süleyman ve gol! kırk birinci dakikada öne geçiyor Keçiörengücü. Uzun mesafeli pas savunma arkasına. Barış hareketlendi. Barış karşı karşıya. Çalımını attı Barış. Barış vurdu. Kaleci Karaçiç. Hayır diyor Karaçiç. Barış'a gol izni vermedi Karaçiç. Bir ortada kafa vuruşu gelmedi. Süleyman. İyi pas Soner'e. Soner ortasını yaptı. Donkor. Kemal İssah kaleci. Kaleci Karaçiç. İssah'ın şutunda gole izin vermedi Karaçiç. Karar faul ve Serdar Özkan yetmiş dokuzuncu dakikada kart görüyor. Melik yerde, Evren faul yapıyor. Evren seksen birinci dakika kart gördü Evren. Serdar Özkan. Serdar Özkan'a yapılan hareket faul. Abdülkadir kart gördü seksen üçüncü dakikada. Canberk. Serdar pasını aktardı. Elle oynama itirazı. Dakika seksen yedi. Serdar Özkan yerde. Burak faul yapıyor. Sarı kart Burak. Serbest vuruş kazanıyor Adanaspor. Ve maç bitti. üç puanı tek golle alıyor Ankara Keçiörengücü.